Bodrum'un bazı köyündeyiz. Burası 3 gündür aralıksız olarak yanıyor ve sabah saatlerinde itibaren gece boyunca da süren yangın hala devam ediyor ve yayılmış durumda. Siz de görüyorsunuz tane tekleri gerçekten geldiğimizde yarım saat öncesinde yangın yoktu. Ancak arka tarafta çıkan yangın hızlı bir şekilde rüzgarın da etkisiyle buraya yayıldı. Ve tepeyi görüyorsunuz. Tepe gerçekten şu anda alev almış durumda ve çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Burada itfaiye ekipleri de var, belediyenin ekipleri de var ve belediyenin ekipleri burada hızlıca müdahale etmeye çalışıyorlar. Ancak bölge sakinlerinin söylediği önemli bir şey var. Buraya helikopter gelmesini şart olarak görüyorlar. Çünkü bu yangın gerçekten de durdurulamıyor. Gördüğümüz o. Iki gündür de durdurulamıyordu zaten. Ve gittikçe Ören'e doğru kayan bir yangını gözlemliyoruz. Ve bugün de burada sabah saatine itibaren çıkan yangın gerçekten de her yeri duman altında bırakmış durumda. Bodrum Mazı'daki yangın kontrolden çıkmak üzere. Gerçekten de bu taraf yanmıştı dedik iki gündür. Ancak yangın yolun öbür tarafına sıçradı. Ve şu anda Mazı'nın yolu Bodrum'a giden yol gördüğünüz gibi tamamen kapanmış durumda. Ve her geçen dakika, her geçen saniye yayılıyor. Ve bundan sahaya görevlileri de, belediye ekipleri de olumsuz şekilde etkileniyor. Gerçekten de her saniye, her dakika görüldüğü ekiplerden de zehirlenenler var bir taraftan. Ancak bir taraftan da canla başla yangını söndürme çalışmalarına risk kesmeden devam ediyorlar. <laughs> Merhaba. <laughs> hayran geliyor, ayran da çıksın. あ